Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Çok şükür. Allah'a şükür.
Artık se- artık seni çok seviyorum.
Merhabalar.
Ay Seda Hanım. Öyle miyim?
Evet, gerçekten.
O- Olmaya çalışıyorum. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Siz de çok her zamanki gibi çok şıksınız. Çok neşeli, keyiflisiniz.
Çok sağ olun.
İyisiniz maşallah. Allah bozmasın.
Sağ olun. Teşekkür ederim, amin.
Evet, bugün yine var.
Yine kampanyamız var. Evet.
Bugün değerli seyirciler, bugün şifa dağıtacağız programımızda. Her zaman olduğu gibi sizin programda şifa dağıtmayı seviyoruz.
Harikasınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de Erdem Gençtürk. Herkese iyi eğlenceler diliyoruz. Şu anda bu programı seyreden, bakıyorum da kamera arkasında herkes gülüyor.
Evet.
Demek ki komik şeyler oluyor bu programda. Biz de bu komikliğe, bu güzel keyfe şifa dağıtarak ortak olmaya çalışacağız bugünkü programımızda. Değerli seyirciler, burada mukaddes kremimiz var. Görüyorsunuz. Bugün arayan ilk yüz kırk beş kişi.
Harika. Demek ki potansiyel arttı.
Evet, arttı.
Potansiyel arttı.
Bugün ilk yüz kırk beş kişiye sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
dört yüz doksan çift sıfır doksan.
Bu telefon numarası çok güzel ve basit bir telefon numarası.
Evet, evet, evet.
Hayatta unutmuyoruz değil mi Seda Hanım?
Evet.
Kesinlikle.
Diyoruz ki,
sıfır iki yüz on iki dört yüz doksan
on altı.
yok on iki demiyoruz, on altı diyoruz.
iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan.
Evet, basit bir numara. sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan söyleye söyleye bazen yolda geliyorum.
Evet. Yani
O kadar basit ve akılda kalan bir çağrı merkezi telefon numarası değerli seyirciler. Bugün heh,
Ben geçen hafta bir tane aldım. Kendim kendim kullandım zaten ama ablama götürdüm. Ablam da bel fıtığından rahatsız. Şu an e, dört gündür kullanıyor. Ya kardeş dedi ya. Kardeş ya ne güzel dedi ya.
bir iki tane daha mı gönder dedi.
Ben dedi rahatladım dedi. Bunu ben samimiyetimle söylüyorum. Ablama götürdüm. Yani.
Derman Ali Baba'dan Allah razı olsun diyoruz o zaman.
Evet. Evet.
Şimdi ben değerli seyirciler burada hani pek çok programlara giriyoruz bu şifa kremini tanıtmaya, anlatmaya, parantez içinde mukaddes, onu da altını çiziyoruz.
Evet. Mukaddes.
Hemen hemen girmiş olduğumuz programlarda, tanıtımlarda gerek konuklar gerek ev sahibi program yapımcıları olsun. Herkes ya bu kremden aldılar ya da tanıdıklarına tavsiye ettiler. Herkes memnun, herkes bir alan bir daha sipariş veriyor. İşte bu anlamda, bu anlamda çok iftiharla, gururla anlattığımız Vizyon Türk'ün prestij ürünü olan mukaddes kremini sizlere bugün sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayan ilk yüz kırk beş kişiye keyifle vermek istiyoruz. Seda Hanım bu arada bize yardımcı oluyor.
Evet. Buradan tanıtımını yapıyorum.
Kremi tutuyor kutusunu. Değerli seyirciler, yüzde yüz doğal, yüzde yüz bitki yağlarından yapılma Derman Ali Baba'nın Safranbolu'da aromatik ve tıbbi bilimler mezunu torunu başta olmak üzere, altını hep çiziyoruz. Ailesi, eşi, çocukları ve çalışanlarıyla birlikte gecesini gündüzüne katarak, şöyle göstereyim, alın teri akıtarak değerli seyirciler, tamamen bizim kanalımız için, bize özel, başka kanalda, başka yerde asla olmayan bu kremi üretiyor sizler için. Biz telefon açıyoruz, diyoruz ki Derman Ali Baba bize ne kadar gönderebileceksin?
Harika.
O da bize bir sayı söylüyor. Çünkü fabrikasyon olmadığı için telefonla yaptığımız muhabbetler doğrultusunda, onun bize göndereceği rakamlar doğrultusunda biz de bunu programlara dağıtıyoruz. Onun için yüz kırk beş. Yani daha fazlasını dediğimizde veremezsek kusura bakmasınlar, onun için rakam söylemek zorundayız.
Anladım.
Elbette aşıyor. Daha fazla telefonlar geliyor ama onda bir sonraki siparişte elimize geldiğinde sevgili seyircilerimize gönderiyoruz. Yani anlayacağınız durum bu. Biz telefon açıyoruz, ondan istiyoruz. O da bizim için hazırlayıp gönderiyor. Bizler de sizlere dağıtıyoruz. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi ve kireçlenme sıkıntısı olanlar özellikle bizi değerli seyirciler çok dikkatli dinlesinler. Düzenli kullandıkları takdirde bakın bu kutunu, kutuyu açıyorsunuz. altmış dokuz T L. Kargo, kurye, K D V her şey dahil kapıya geldiğinde altmış dokuz T L ödüyorsunuz. Başka hiçbir para ödemiyorsunuz. Kutuyu açıyorsunuz güzel bir şekilde. İçinden çıkan ürünümüzü, yani mukaddes bitki yağı kremini akşamları yatmadan önce.
Evet. Önce güzel bir yıkıyorlar o vücudumuzu.
Heh. Evet, akşamları yatmadan önce. Nerede problem var? Nerede eklem yeri problemi, kireçlenme, bel fıtığı, boyun fıtığı, yani vücudunuz neresinde bu tip rahatsızlıklar varsa önce orayı temiz, sabunlu suyla yıkıyorlar veya bezle siliyorlar. Daha sonra bu kremden bir parça, şöyle çok değil, az bir parça alıyorsunuz. Problemin, rahatsızlığın olan yer neresiyse vücudumuzda oraya masaj yaparak, hep elimizde gösteriyoruz, böyle daha basitimize geliyor.
Şöyle ovarak, şöyle şu şekil, evet yani evet daha basit olduğu için. Evet.
Değerli seyirciler, burada parmaklar çok önemli. İyi bir masaj yaparak deriye nüfus edecek şekilde, evet böyle yedire yedire kremi sürüyorsunuz.
Sihirli parmaklar.
Daha sonra beş ila on beş dakika bekliyorsunuz. O arada eminim ki Vizyon Türk açık herkesin televizyonunda bizi seyretmeye devam ediyorsunuz. Sonra beş ila on beş dakika bekledikten sonra ikinci kere bir daha tatbik ediyorlar. Sonra temiz bir bezle, yünlü bir bezle veya havluyla ha, e, sıcak tutacak şekilde sarıyorsunuz. Ondan sonra Allah rahatlık versin. Düzenli kullandıkları takdirde bu sıkıntılarından kurtuluyorlar. Nasıl?
Harika.
Sen çok uzak duruyorsun.
Oynama dur, yapma.
Ya yakında dur.
<laughs> Ama hep bunu yapıyorsunuz, ben de sonra tere, terliyorum.
Uzak durma, uzak durma. He. Uz- uzak kalma diye.
He, tamam.
Uzak kalma. Şimdi değerli seyirciler, bugün arayan ilk yüz kırk beş kişiye vereceğiz. Bakın bu krem hakkında anlatmak ve söylemek istediğimiz Derman Ali Baba ile ilgili olarak söylemek istediğimiz bir şey var. Derman Ali Baba bugüne kadar sadece bu ürün değil, bunun dışında da pek çok başka sizlere şifa dağıtan ürünler geliştirdi. İşte o ürünler, bu ve benzeri diğer ürünler için hepsini toplayarak söylemek istiyorum. Mesela bir örnek vereceğim. Bu ürünlerden bir tanesini kullanan, oğlunu, çocuğunu askere gönderemeyen aile daha sonra Derman Ali Baba'ya müracaat ediyorlar. Ondan aldıkları şifalı ürünü kullanıp oğulları iyileştikten sonra oğullarını askere gönder, gönderiyorlar. Bu vatani görevini yapan, çocukları bu göreve gittiği için mutlu olan aile Derman Ali Baba'ya hayır dualarını eksik etmiyor, ona dua ediyor, teşekkürlerini sunuyor. Bunun gibi pek çok rahatsızlığı olup iyileşen ve ailelerden aldığı, anne babalardan, amcalardan, teyzelerden, herkesten aldığı dualarla bugüne gelen Derman Ali Baba bu üründe şunu söylüyor. Diyor ki ben bu üründen pek bir para kazanmıyorum. Ancak böyle bazı masraflarımızı karşılayabiliyoruz.
Evet.
Ama önemli olan burada para kazanmak değil, sizlerden, siz seyircilerimizden gelen hayır duaları, teşekkür telefonları ve o iyileşen, huzura kavuşan, erince kavuşan, bakın değerli seyirciler, erince kavuşan siz seyircilerimizin gelip burada bizlerle buluşması, bu kremden duyduğu mutluluğu burada ekranda, canlı yayında anlatmaları ve Derman Ali Baba'nın da ekran karşısında bunu seyredip izlemesi onun için en büyük mutluluk oluyor.
Ben sadece bunu söylüyorum.
Ne güzel.
Biz de buna köprü olabildiğimiz için bu kremi anlatıp sizlere tanıttığımız ve bakın yüzde bir dahi şikayet almadığımız için o kadar gururluyuz ki, o kadar mutluyuz ki.
Rahat. Evet. Siz de hayır işliyorsunuz ama.
İşliyoruz ve inanın şu kremi anlatırken de terliyoruz.
Evet.
Bu ter helal olsun değerli seyirciler.
İrfan Bey buyurun.
Derman Ali Baba.
Buyurun.
Dur ben sileyim canım benim.
<laughs>
Gel gel. <laughs>
Bakın yüzde yüz doğal diyoruz değil mi?
Değerli seyirciler, Derman Ali Baba ailesi yüzde yüz doğal tabii.
Evet, bitkisel.
Bu ürünü oluşturmak için günlerce, aylarca, yıllarca zaten terliyor. Biz şurada beş dakika, on beş dakika terlemişiz, çok mu diyoruz?
Hiç.
Keyifle terliyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu krem aslında üzerine çok konuşulacak, anlatılacak o kadar çok şey olan bir krem ki. Hani on dakikaya sığdırmak bile mümkün değil ama biz kendimizi zorluyoruz ve on dakikaya sığdırmaya çalışıyoruz. Çünkü başka kanallarda eşi ve benzeri olmayan, sadece bizim kanalımızda bulunan bir ürün, taklitlerinden sakının diyoruz. Bakın bize güvenip, inanıp bu kremi alan herkes memnun değerli seyirciler. İnanın ki buraya gelenlerin sayısını bilmiyoruz. Her gelen teşekkür ediyor. Her gelen diyor ki size gerçekten inanıp güvenip aldık. Bel fıtığı problemimiz vardı ve bu sıkıntıdan, sıkıntımızdan, bu rahatsızlığımızdan kurtulduk diyorlar. Biz de çok mutlu oluyoruz. Onun için de tekrar tekrar söylüyorum. Boyun fıtığı, bel fıtığı, eklem yeri problemi ve kireçlenme sıkıntısı olanlar. Mesela eğiliyorsunuz, kalkmakta güçlük çekiyorsunuz.
Aman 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 aman.
Bu bir bel fıtığı göstergesi oluyor değerli seyirciler. İşte bu durumda. Veya yüksek binalarda oturuyorsanız, üçüncü katlı, dördüncü katlı çıkmakta güçlük çekiyorsanız, basamakları çıkarken güçlük çekiyorsanız, asansörde kullanamıyorsanız yine bu kremden yardım alıyorsunuz. Daha rahat basamakları tırmanıyorsunuz.
Evet.
Yüksek raflara uzanırken kol kilitleniyor.
Evet.
Eğer doğru hareket edemiyorsa, düzgün hareket edemiyorsa bu kol, o kolun daha rahat hareket etmesi için yine değerli seyirciler bu kremden hiç çekinmeden yardım alabilirler. Yani ben bunu söylüyorum ve diyorum ki kullanan herkes memnun. Eğer böyle bir sıkıntınız varsa siz de bir deneyin. Sonra bizimle irtibata geçin. Sizlerden de teşekkür alacağımıza eminiz diyoruz.
Mukaddes altmış dokuz T L diyoruz. yüzde yüz bitkisel ve doğal diyoruz.
Yüzde.
Derman Ali Baba'ya teşekkür ediyoruz.
Evet değerli seyirciler, Seda Hanım'ı da dinledik. Değerli seyirciler, şunu hemen söylemek istiyorum. Hayat yaşla değil, yaşamakla anlaşılır. İyi bir
Nereden buluyorsun bu güzel kelimeleri ha?
Buranız, buranız, buranız güzel olsun.
buluyorum. İyi bir, iyi bir, iyi bir yaşam, keyifli bir yaşam, huzurlu, ailenizle mutlu, keyifli bir yaşam için eğer bu tip rahatsızlıklarınız varsa, yani bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi ve kireçlenme sorununuz varsa iyi bir hayat için, iyi bir yaşam için sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arıyorsunuz.
Çift sıfır doksan diyoruz.
Arayan ilk yüz kırk beş kişiye biz bu kremi keyifle, iftiharla vermek ve sonra da sizlerle buluşmak, acaba bu üründen ne derece faydalandınız duymak istiyoruz. Şöyle İrfan'ı yanıma almak istiyorum. Gel beraber kapatalım. Beraber kapatalım.
Ne diyelim?
Ne diyelim?
Safranbolu'da bir adam, adam gibi adam.
Evet değerli seyirciler.
Derman Ali Baba.
Evet İrfan Bey gereken her şeyi söyledi. Seda Hanım size de çok teşekkür ediyorum. Siz de yanımızda bulundunuz, bize destek katkıda bulundunuz.
Rica ederim. Evet. Sağ olun.
Değerli seyirciler, hemen telefonumuzu bir kez daha anımsatıp size hoşça kalın diyeceğiz. Bugün keyifli programı seyretmeye devam edeceğiz. Ek- kamera arkasında.
sıfır iki yüz on altı
dört yüz doksan.
yüz doksan çift sıfır doksanı arayan
çift sıfır doksan.
Hemen arıyorsunuz, hemen.
ilk yüz kırk beş kişiye bu krem sizi bekliyor. Şimdiden bu rahatsızlıkları olanlara Allah şifa versin diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.
Oynama.